Salih Tuna, bu kararları kim imzalatıyor? Banka kredisi alabilmek için ölmüş amcasının cesedini tekerlekli sandalyeyle banka şubesine taşımış, cesedin eline de bir kalem tutuşturarak gerekli belgeleri imzalatmaya kalkışmıştı. Kim mi? Erika de Souza Vieira isimli bir kadın. İki hafta önce Brezilya'nın Rio kentinde gerçekleşen bu akıl almaz hadisenin video kayıtlarında öyle diyaloglar var ki inanamazsınız. Vieira, tekerlekli sandalyedeki amcasının cesediyle şöyle konuşuyordu: "Amca, dinliyor musun beni? İmzalaman lazım. İmzalamazsan olmaz. Ben senin yerine imzalayamam. İmzala ki başımı daha da fazla ağrıtma. Artık buna katlanamıyorum." Amcasının tepkisizliğinde bir gariplik olduğunu sezen banka çalışanları da o hep böyledir, pek bir şey söylemez diyerek uyutmaya çalışıyordu. Brezilyalı Vieira'nın ölü amcasını istismar ederek banka kredisi sözleşmesine imza attırma çabası birçok yönüyle A B D Başkanı Joe Biden'a imzalatılan kararları andırıyor mu? Başkanlığı süresince yaptığı konuşmaları ve tavırları Biden'ın muhtemel demansı ve genel olarak orada olmayışı onun en azından yarı ölü durumuna sokuyor. Kararları Biden'ın bizzat kendisinin vermediği besbelli. O halde Biden'ın eline bir kalem tutuşturup önüne gelen kararları imzalattıran kim? Mesela A B D Meclisi'nden üç gün önce geçen yasa tasarısı antisemitizm kavramının içeriğini öyle genişletiyor ki İsrail'in politikalarını Nazi Almanya'sının politikalarına benzetmek gibi maddeleri bile kapsıyor. Hülasa nefret söylemi dahil olmak üzere her türlü ifadeye özgürlük tanıyan A B D, sıra İsrail'in eylemlerini protesto edenlerin kendilerini ifade etmesine gelince kanuna yasak getiriyor. Daha geçen gün İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırımı protesto eden öğrencilerle ilgili yaptığı konuşmasında Biden, ifade özgürlüğü başka, hukuksuzluk başka minvalinde konuşarak protestoculara bu gerçeği hatırlatmış oldu. Gerçeğin gerçeği şudur: hukukun üstünlüğünün sınırı İsrail'in hukukuna kadardır. O kadar ki kahrolsun A B D diyebilirsiniz ama kahrolsun İsrail demek yasaktır. Malumunuz protestocuların ve destekçilerin ekseriyeti eğilimi olarak Demokrat Parti'ye yakındır. Soru şudur: Demokrat Parti'nin bu yılın sonunda gerçekleşecek olan A B D başkanlık seçimlerindeki adayı Biden, kendi tabanını böylesine kendisinden uzaklaştırmayı ve hatta nefret ettirmeyi göze alacak kadar İsrail'e neden destek çıkıyor? Biden, İsrail söz konusu olunca adeta siyasi mevki kaybetmek ve makamında alçalmak manasına gelecek şekilde neden davranıyor? Kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğu siyasi mevki ona aslında sandığımız kadar güç tanımıyor mu yoksa? Birileri İsrail'e destek anlamına gelen her türlü kararı Biden'ın önüne koyup imzalaman lazım. İmzalamazsan olmaz. Biz senin yerine imzalayamayız. İmzala ki başımızı daha fazla ağrıtma mı diyor. Meraklısı için Brezilya'da yaşanan tuhaf hadiseye geri dönelim. Banka çalışanları ölü amcanın halinden iyice şüphelenip en sonunda bir ambulans çağırmış. Olay yerine intikal eden doktorların kısa bir tetkikinin ardından acı gerçeği açıklamış. Vieira'nın amcası bankaya geldiğinde en azından iki saattir ölüymüş. Pardon, A B D başkanları mı? İsrail mevzu bahis olduğunda değil iki saat, görev yaptıkları süre boyunca Siyonist karar vericilerin elinde gassalın önündeki mevta gibidirler. İşin garibi, iradeleri mevta olmuş bu başkanlar en demokrat, dünya sistemine aykırı çıkış yapan herkes diktatör veya otoriter ilan ediliyor.